Selam dostlar, hoş geldiniz. Bu videoda Amazon Amerika'da arbitraj yaparken ne kadar sermaye ihtiyacımız var onu herkesin anlayacağı dilde en basit haliyle sade net bir şekilde anlatacağım. Akılda kalıcı olsun diye örnek vererek anlatacağım. Örneğe geçmeden önce şunu söylemem lazım. Bizler Amazon Amerika'da hali hazırda satılmakta var olan bütün ürünlerin aylık ne kadar sattığını biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Eklentilerle biliyoruz. Bu konu hakkında daha detaylı bilgi için YouTube'daki diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Şimdi eklentiler yardımıyla ürünlerin aylık ne kadar sattığını biliyoruz dedik. Ben örnek amaçlı tamamen farazi rakamlar kullanarak bir örnekle bize ne kadar sermaye gerekli onu anlatacağım. Örnek olsun diye bir ürün seçtim. Ürünümüz bu. Bir hoparlör, markası J B L. Şimdi bu hoparlörün Amazon Amerika'da ayda iki bin tane sattığını düşünelim. Eklenti bize bu ürün için aylık iki bin adet sattığını söylüyor. Tamamen farazi olsun diye bir tane de örnek verelim fiyatına. elli dolar olsun. Bu ürün ayda iki bin tane satıyor ve elli dolardan satılıyor. Rakamlar tamamen örnek amaçlıdır. Şimdi benim edindiğim bilgiler ne? Ürün ayda iki bin tane satıyor, elli dolardan satılıyor. Benim ne yapmam lazım? Bu ürünü Amerika içinde var olan herhangi bir distribütörden, online tedarikçiden, üçlü beşli alımlarda fiyat indirimi yapan web sitelerden bu ürünü bulmam lazım. Yine örnek olsun diye X bir web siteden bu ürünü bulduğumuzu düşünelim. Orada da fiyatı otuz dolar olsun. Tamam mı? Şimdi bu ürün ayda iki bin tane satıyor, elli dolar fiyatı var. Ben bunu otuz dolara buldum. Cebimde de benim altı yüz dolar bir bütçe olduğunu düşünelim. Şimdi benim altı yüz dolarım var ve ürünü tedarik ettiğim yer bu ürünü otuz dolardan satıyor. Ne olacak? Ben bu üründen yirmi tane alabilirim. Neden? Çünkü altı yüz dolar bütçem var. Ya da üç yüz dolar bütçem olduğunu düşünürsek on tane satın alabilirim. Ya da üç bin tane bütçem olursa yüz tane satın alıp Amazon Amerika depolarına gönderip bu ürünü satabilirim. Özet olarak bütçeyi tamamen siz kendiniz belirliyorsunuz. Eğer otuz dolar bütçeniz olsaydı bir tane satın alıp gönderebilirdiniz. Ya da ilk ürününüzdür, deneme olsun diye bir tane ürün göndererek tecrübe edinmek isteyebilirsiniz. Bir tane satın alıp da gönderebilirsiniz. Bu işte bütçeyi siz kendiniz belirliyorsunuz. Hatta videoyu çekerken şu an aklıma geldi. Bu ürün Amazon Amerika'da hali hazırda satılıyor. Neden? Zaten global bir marka. Ben daha önce bunu gördüm. Hadi akılda daha kalıcı olsun diye bu ürünü gerçekten Amazon Amerika pazarında inceleyelim. Şimdi bilgisayar ekranına geçiyoruz.
Evet dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Amazon Amerika'dayız. Buraya ben J B L Bluetooth hoparlör yazdım ve aşağıya doğru iniyoruz. Kontrol ettim, ben ürünü gördüm aşağıda.
Biraz daha inelim. Evet, gördüğünüz gibi ürünümüz burada. Hemen tıklıyoruz ürünümüze. Evet, benim evdeki ürünün aynısı. Birçok rengi burada mevcut. Hepsinin de fiyatı büyük ihtimal aynıdır. elli dolardan satılıyor. kırk dokuz nokta doksan beş dolardan satılıyor. Ben daha önce bunu kendim satın aldığım için zaten fiyatının Amerika'da elli dolar olduğunu biliyordum. O yüzden örnek verirken de elli dolar örneğini verdim. Daha öncesinden fiyatını biliyordum yani. Hemen bu ürünü kim satıyor ona bakalım. Bu Pins diye biri satıyor. Prime olarak satıyor. Yani ne demek oluyor bu? Ürünü F B A olarak listelemiş. Yani F B A yapıyor. Bu kişinin de şu an yaptığı iş modelinin adı arbitraj arkadaşlar. Bu satıcı da şu an arbitraj yapıyor. Ne yapmış? Bu ürünü herhangi bir yerden, distribütörden, bizzat belki de J B L'in kendisinden tedarik etmiş ve burada satıyor. Hemen bu ürünün aylık satışını kontrol edelim. Eklentimiz yardımıyla. Gördüğünüz gibi yazılım bu ürünün aylık iki bin beş yüz otuz beş adet sattığını söylüyor ve bugün seksen dört adet satmış. Biz ne demiştik? Bu ürün aylık iki bin adet sattığını varsayalım demiştik. iki bin beş yüz tane satıyor. Tekrar kapatalım burayı. Şimdi bizim elimizde ne var? Bu ürünün aylık biz ne kadar sattığını biliyoruz. Ne kadar satıyor? iki bin beş yüz adet satıyor. Bir de biz bu ürünün elli dolardan satıldığını biliyoruz. Yani bizim yapmamız gereken nedir? Bu ürünü herhangi bir yerden, distribütörden, online web sitelerden her neyse bu ürünü elli doların altından tedarik edip kar hesaplamasını yaptıktan sonra bize kar bırakacak bir fiyata bu ürünü bulup ürünü Amazon Amerika depolarına göndermemiz lazım. Şimdi tabii ki de biz bu ürünü satmak istersek ürünü listelememiz gerekecek ve listeleme yaparken belki de Amazon, belki de değil, büyük ihtimal bu ürün için önce bizden marka onayı isteyecektir. Şu an bu ürünü tamamen sembol bir örnek olarak anlattığımı unutmayın. Çünkü yorumlara bu ürünü direkt satabiliyor muyuz diye bir yorum gelebilir. Ben bu ürünü neden gösteriyorum örnek olarak? Çünkü ürünün aynısı evimde var. Ne kadar sermaye gerekli sorusuna örnek bir anlatım yapmak için bu ürünü seçtim. Bunun da bilgisini vereyim. Ayrıca marka onayı isteyen ürünleri nasıl Amazon'da satarız? Daha doğrusu nasıl marka onayı alırız? Bunu Amazon Arbitraj eğitim paketimde anlatıyorum. Eğitimin linkini aşağıya bırakacağım. İnceleyebilirsiniz. A'dan Z'ye nasıl Amazon Amerika'da arbitraj yapılır her şeyle anlatıyorum. Ve özellikle de Amazon Amerika'da satıcı hesabı açarken suspend olmadan nasıl hesap açarsınız onu da adım adım eğitimimde anlatıyorum. Şimdi tekrar konumuza dönelim. Bu ürünün aylık satışını biliyoruz ve bu ürünün fiyatını biliyoruz. Bu ürünü tedarik edeceğiz. Herhangi bir web sitesinden otuz dolara bulduk diyelim. Tamamen farazi konuşuyorum arkadaşlar. otuz dolara olan fiyat örnek amaçlıdır. Ne yapmam lazım buradan sonra? Bu ürünün bir kar hesabını yapmam lazım. Size nasıl kar hesabı yapılıyor onu da hemen göstereyim. Evet, burası Amazon'un satıcılara sunmuş olduğu hesap makinesi.
Neyin hesabını yapıyoruz burada? Her ürün için burada ürünün bize ne kadar kar bıraktığını hesaplayabiliyoruz. Bu hizmeti buradan aldığımız bütün bilgileri bizzat Amazon'un ta kendisi bize sağlıyor. Bunu da unutmayalım. Hemen bu ürünün kar hesabını yapmak için bu ürünün A S I N numarasına ihtiyacımız var. A S I N numarası genellikle B ile başlar. Ürünün linkinde de yazar ama buradan ben kopyalayayım ama aşağıdan da A S I N numarasına erişebiliriz arkadaşlar. Yukarıdan kopyalayamazsanız diye söylüyorum. Kocaman yazıyor. Buradan da kopyalayalım. Aynı şey zaten. Bu arada ben her videomda söylüyorum, bu işi yapmak için İngilizceye gerek yok ve aynı zamanda benim de İngilizcem yok. İngilizce bilen arkadaşlar A S I N numarasına neden A S I N demediğim için yorumlara yazabilirler. Ben A S I N diyorum arkadaşlar. Öyle alıştım, öyle devam ediyorum. Şimdi biz bu numarayı kopyaladık. Hemen buraya geliyoruz tekrar. Buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra da ara diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi direkt ürün karşımıza çıktı. Burada iki yeri dolduracağız arkadaşlar. Sol taraf F B M yani F B M olarak ürün satanların hesap yaptıkları yer. Sağ taraf ise F B A yani F B A olarak ürün satanların hesap yaptığı yer. Biz F B A olarak ürün sattığımız için hesabımızı bu tarafta yapacağız. Hemen en üst yere ürünün satış fiyatını yazacağız. kırk dokuz nokta doksan beş. Biz bu ürünü kaça alıyoruz dedik? otuz dolara. Bir de iki dolar ekstra gider diyelim. Bu ekstra giderler nelerdir? Bunu ücretsiz eğitim videomda anlatıyorum. Kanalda ulaşabilirsiniz. O videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hesapla diyoruz. Gördüğünüz gibi otuz iki dolar bir harcama yaptığımızı düşündüğümüzde bu ürün için dokuz nokta elli altı dolar bize bir kazanç kalıyor. Şimdi dediğim gibi cebimizde bizim altı yüz dolar bir para olsaydı biz bu üründen yirmi tane, on dokuz tane her neyse o kadar satın alacaktık. Ne olacaktı o zaman? yirmi adeti sattığımızda bu karı direkt on dolar olarak düşünelim, hesaplaması kolay olsun. iki yüz dolar bir kazancımız olacaktı. Ya da bizim cebimizde üç yüz dolarlık bir sermaye olsaydı ne olacaktı? on adet ürün satın alacaktık. Bu sefer yüz dolar bir kazancımız olacaktı bu işten. Yani yüzde otuz beş bir kazancımız olacaktı. üç yüz dolar para harcayacaktık. yüz dolar kazanç elde edecektik. Bunu kaç günde yapacağız? Bunu bir günde yapacağız arkadaşlar. Çünkü bu ürün iki bin beş yüz adet satıyor. Günlük on taneden fazla satıyor. Günlük on adetten fazla sattığı için benim ürünlerim bir gün içinde on tane satın alırsam, cebimde üç yüz dolar bir bütçeyle bu işe girmişsem bir günde ben yüz dolar bir kazanç elde edeceğim. Ya da bütçem var benim üç bin dolarlık bu üründen aldım. yüz adet aldım. Bu sefer ne olacak? Ben bu işten bin dolar para kazanacağım. yüz adet ürünüm üç gün içinde, dört gün içinde eriyecektir. Hepsi satılacak. Ya da bir adet satın alırsam sadece otuz iki dolar bütçem var ve bir adet satın alırsam da on dolar bir kazancım olacak. Tekrar söyleyeyim. Buradaki rakamlar tamamen farazi bir örnek arkadaşlar. Amacım burada size bu işe ne kadar sermaye gerekli onu anlatıyorum. Yani demek istediğim burada ana konumuz, bu işi yapmak istiyorsanız sermayeyi siz kendiniz belirliyorsunuz. Deneme olarak bu işi yapabilirsin. Zaten ben ilk başta herkese diyorum ki kendinizi bir deneyin. on ürün, yirmi ürün, beş ürün her neyse, elli ürün her neyse. Önce bir Amazon'a gönderin. İlk kazancınızı kazanın. Para kazandığınızı görün. Ondan sonra tecrübeler edinerek kendinizi büyütebilirsiniz. İlk başta Amazon Amerika'da satıcı hesabı oluşturmanız için şirket olmanız şart değil. Bireysel olarak da Amazon Amerika'da satıcı hesabı oluşturabilirsiniz. Bireysel bir satıcı hesabı oluşturduktan sonra küçük bütçeler ile bu işi deneyebilirsiniz. Kazanç sağladığınızı gördükten sonra kendinizi büyütüp geliştirmek için de şirket olup bu işi tam zamanlı bir iş modeline dönüştürebilirsiniz. Ben bu işe ilk girdiğimde öğrenciydim ve yüz otuz dolar ile başladım. Tek amacım vardı, bu işin gerçekten yapılabilir olduğunu görmek. yüz otuz dolar sermaye ile ilk başta başladım ve kendime dedim ki ben satış geldiğini görmek istiyorum. Evet, eklentiler ürünlerin satışlarını gösteriyor aylık. Evet, birçok kişi Amazon'da satıcı kazançlar elde edebiliyor ama ben bunu canlı yaşamak istedim. Çok düşük bir bütçeyle bu işe giriş yaptım. Ürünlerin satıldığını gördükten sonra biraz daha bütçe ayırarak tekrar ürün satın aldım. Bu şekilde devam ettim. Umarım açıklayıcı olmuştur.
Evet arkadaşlar, umarım açıklayıcı olmuştur. Elimden geldiğince sade ve net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Aklınızdaki soruları yorumlara yazabilirsiniz. Kanalda takip etmeyi unutmayalım. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Oradan bana sorduğunuz bütün soruları cevaplıyorum. Aklınızda bulunsun. Diğer videolarda görüşürüz.